Soruda iki basamaklı ardışık dört sayının toplamının bir tam sayının karesinin on katına eşit olduğu söyleniyor. En küçüğünün alabileceği değerler soruluyor. Bu söylenen tam sayı için k değerini verirsek, k değeri bu k değerinin karesinin on katına eşit olacakmış. Yani k kare çarpı on değeri olacak. Bunun eşit olduğu bu da e, dört tam sayının toplamı. Biz bu tam sayılara sırasıyla şöyle diyebiliriz. En küçüğüne a desek, bir büyüğü ardışık olduğu için a artı bir, a artı iki, a artı üç olacaktır. dört adet ardışık tam sayı. Bunların toplamından bahsediliyor. Bunların toplamı toplayacak olursak dört a artı üç, bir, dört artı iki, altı. dört a artı altı olacaktır. Şimdi e, bu dört a artı altı değerinin, yani aynı zamanda K kare, K'nın karesinin çarpı on değerinin alabileceği maksimum ve minimum değerleri hesaplarsak öncelikli olarak A değeri maksimum alabileceği değer doksan altıdır. Neden? doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. İki basamaklı olması gerekiyor maksimum bu değerlerin. Ee, ve A değerinin alabileceği minimum değer ise iki basamaklı en küçük rakam ondur. Bu durumda dört A artı altının alabileceği maksimum değer ee, doksan altı çarpı dört artı altı dersek üç yüz seksen dört ve minimum değer on çarpı dört artı altı kırk altı olacaktır. Şimdi bu de, bu durumda K'nın karesi çarpı onun da alabileceği maksimum değer üç yüz seksen dört ve alabileceği minimum değer de kırk altıdır. Bu değer de eşittir dört A artı altı şeklinde yazacağız. Şimdi K'nın bu değerin alabileceği maksimum değer üç yüz seksen dört olduğuna göre, K'da bir tam sayı olduğuna göre üç yüz seksen dördün ona bölünmesi gerekir. Fakat bölünmüyor. Bir küçük değer, yani ona bölünebilecek üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz seksen yazarsak ona bölü, bölü, böldüğümüz zaman herhangi bir sayının karesi olmayacaktır. Burada en uygun değer üç yüz seksen dörtten küçük olan üç yüz altmış bulunmaktadır. üç yüz altmış yazarsak eğer biz bu değer için bizim K'mız altı olacaktır.
Yani altının karesi çarpı on üç yüz altmıştır. Eşittir dört A artı altı. A da tabii ki bir tam sayı olması gerekiyor. Bu durumda üç yüz altmıştan altıyı çıkarırsak üç yüz elli dört kalacaktır. üç yüz elli dört. Bu rakamı dörde bölmeye çalışırsak bize tam bir değer vermeyeceğinden, tam sayı vermeyeceğinden bölünmez. Yani buradan A için herhangi bir değer elde edemeyiz. K'yı bir küçültecek olursak beş değerini elde ederiz. beş kere beş yirmi beş çarpı on iki yüz elli. Hala şuradaki kırk altı rakamı ile üç yüz seksen dört rakamı arasında olduğundan iki yüz elli üzerinden işlem yaparız. iki yüz elli eşittir dört A artı altı dersek ve altı eksiltirsek iki yüz elliden A'yı bulabilmek için iki yüz kırk dört. dörde bölünür mü A rakamını bulmak için? Evet, bölünür. Buradan elde edeceğimiz rakam altmış birdir. A için elde edilen rakamlardan bir tanesi budur. A bir. Bizim için zaten en küçük rakam olan A'nın değerleri sorulmakta. Değerlerin toplamı sorulmakta. Sonrasında K yerine dört yazacak olursak dört kere dört on altı çarpı on yüz altmış. yüz altmış için aynı işlemi tekrarlarsak yüz altmış eksi altı, çünkü dört A artı altıya eşit yüz elli dört. dörde bölünür mü diye bakıyoruz. dörde bölünmüyor. Tam bölünmez daha doğrusu. Bunu da geçiyoruz. K değeri için üç yazdığımız zaman doksan edecektir. K'nın karesi çarpı on. Buradan dört A artı altı işlemine yine doksan eşitleyecek olursak doksan eksi altı seksen dört. dörde bölecek olursak yirmi bir bulacağız. Bu da A'nın ikinci değeri olsun. Sonrasında iki yazacak olursak K yerine ikinin karesi dört çarpı on kırk. kırk değeri kırk altı değerinden küçük olduğu için bu değeri kabul edemeyiz. Çünkü A on değerinden daha küçük bir değer verecektir bize. Bu durumda A için iki tane sonuç elde ettik. Bir tanesi altmış bir, bir tanesi de yirmi bir olacaktır. Bu ikisinin toplamı da bize seksen iki sayısını verecektir. Yani cevabımız A şıkkıdır.